Yeni acil hizmet binasının hizmete hazır hale geldiği bildirildi. Acil tıp uzmanı Özgür Karadeniz'le acil servis sorumlu hemşiresi Ayşe Erdurmuş, KRT Haber'den Ertan İnan'a yeni acil servisin son durumuyla ilgili şu açıklamaları yaptı.
Yeni acil servisimizde pazartesi günü hizmet vermeye başlayacağız. Bu gördüğümüz alanda müşahede alanı olarak söylediğimiz, genelde gözlenecek hastaların, kadın ve erkeklerin izleneceği odadayız şu anda. Şu anda bu haliyle bir 17 kadar hastayı izleme şansımız olacak. Ayrıca daha kötü hastaları değerlendirdiğimiz ve gözlediğimiz monitörlü ve resüsitasyon alanımız da var.
Burada çok güzel hizmetler vereceğiz. Çok güzel oldu yeni binamız. Yani daha insancıl oldu her şey.
Burası da monitörlü bir alan olacak. Servisimize gelen hastaları ilk değerlendirdiğimiz ve müdahale ettiğimiz yer burası olacak. Gördüğünüz gibi yaklaşık 5 yatağımızda monitörlü ve girişim yapma şansımız olacak. Burası da müdahale alanımız ve yan tarafta resüsitasyon alanımız var. 112 tarafından getirilen ve hayat tehlikesi olan en kötü hastaları burada karşılayacağız. Daha sonra hastaların dikişlerinin atılması ya da bazı girişimlerin yapılması gibi işlemlerde buradaki müdahale alanımızda olacak.